Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün dünyanın en saçma oyunlarında yine listelerde olan bir oyun ile karşınızdayım.
And spend the time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Evet, görmüş olduğunuz gibi her şey bir yere, herkes bir yere bir şeye tekme atıyor. Yani insanların üstüne falan da tekme atanlar var. Anlamadım. Gerçekten en saçma oyunlardan birisine girdiğimizi söylemiştim değil mi? Eğer bu saçma oyunlar serisinin devamını istiyorsanız bu videoya güzel bir like bekliyorum. Eğer hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi elimizde bir tane teneke var. Evet, hop bunu vurduk, artık teneke yok. Görmüş olduğunuz gibi elimizdeki malzemeleri böyle eze eze arkadaşlar kas puanı biriktiriyoruz. Ne alaka bilmiyorum. Ve kas puanlarımızı da gidip satıyoruz ve bize altın veriyor. İnanılmaz iyi. Oyun dünyanın en iyi oyunlarından birisi. <laughs> Yani ne kadar saçma, şuna bak ya. E ben böyle sonsuza kadar bunu tekme atacağım arkadaşlar ve altınlarla gidip yeni bir şeyler satın alacağım. Harika. Yeni yeni malzemeleri falan da alıp onları tekmeleyeceğiz. Mesela bakın şurada bir tane adam var ve e, traktör tekerleğine tekme atıyor. <laughs> Bu tekme atmak da sayılmaz. Bu ezmek galiba arkadaşlar ya. Evet, bunu eziyoruz. Mesela birilerinin üstüne falan da basmaya çalışıyor olabilirler arkadaşlar. Çünkü onlar da puan veriyor. Fakat ben şu anda basamam çünkü neden biliyor musunuz? Boyum çok küçük şu anda. Şimdi gidip paramı harcamam lazım. yüz kırk bir altınım var. Şimdi on beş altına kasa satın alıyorum arkadaşlar ve on beş altının kasa bu sefer bize iki tane kas puanı veriyor. Gayet iyi. Bunun daha üst seviyesi yok mu? Aha da tekerlek kırk beş altın, tamam. kırk beş altın buna verdim, tekerleği aldım arkadaşlar. doksan altına kızartma tavası var ama harcamayacağım şu anda. Gelip burada bir de mutasyon alıyoruz arkadaşlar. on beş altına da gücümüzü yüze kadar çıkarttık limitimizi. Bu neymiş? Oo, rebirth bunlar. Tamam, bir de rebirthler var. Tamam, rebirth yapa yapa kasacağız, anladım ya. Yani ben şimdi bununla kaslıyorum arkadaşlar. Şu anda traktör tekerleğini her vurduğumuzda üç tane kas geliyor, tamam mı? Bunu fullüyorum, tamam mı? Hatta fulllemem gerek yok. Şuradan bir satayım. Ben şimdi he- bir tane hedef koymam lazım kendime. Acaba bundan sonra ne alacağım? Hemen onu bir düşüneyim. Tamam, doksan altına hatta direkt alıyorum, tamam. <laughs> Bundan sonra alıyorum hamburger mi? La hamburger mi ezeceğiz bir de ya? Hamburger yeseydik oğlum, niye eziyoruz ya? Arkadaşlar bu birazcık sıkıntı <laughs> olabilir. Tabi yirmi beş altına gelip şu o karınca şeyini almam lazım benim, bir saniye. Ve burada karınca D N A'sını da aldım. Şu anda maksimum D N A üç yüz arkadaşlar. üç yüze kadar biriktiriyorum ve şu anda kızartma tavasına vurduğum için artı beş artı beş geliyor. Harika. Adam araba tekmeliyor adam. Kanka şaka mı yapıyorsunuz? Araba tekmeliyor lan adam. Şuna bak, koskocaman arabadan bile daha büyük adam. <laughs> Ya ben de oha, ne oldu lan bana? Oha. Arkadaşlar bir sağa sola bakıyordum, kocaman olmuş. <laughs> Bir dakika, burada V S alanlar da var. Galiba birbirimizi eze eze burada geliş, burada bir V S falan turnuva yapabiliyoruz galiba. Box ringine gelmek isteyen var mı? Hemen kafasına tekme atayım mesela. Şimdi tencereyi aldım arkadaşlar. Şunun kafasına bir tane geçirmem lazım. Evet, hem o öldü hem ben öldüm. Birilerini öldürdüğümüzde elimize ne geçiyor acaba? Galiba hiçbir şey geçmiyor arkadaşlar. Ben kasılmaya devam ediyorum. Ama gelip de şu çocukları ezebilirim mesela. Gelin lan buraya. Gel buraya, sizi ezeceğim. Oo lan yanlışlıkla sattım ya. Bekle, Demeyeceğim. Arkadaşlar ben hamburgeri satın almaya gidiyorum. Tencereden bir kurtulak artık ya. Tamam, şimdi dükkandan geldik arkadaşlar. Nesnelerden, oha, V I P'lere özel Robux'a satılan iPhone'dan var ya. Ama tahmin edin ne eksik? Evet, Robux'um eksik. Hamburger aldım, bir de örümcek mutasyonunu aldım. Evrimlere falan girişmiyorum çünkü iki milyon altın lazım daha rebirth atabilmemiz için. Ya hamburgere tekme atıyoruz, Allah bizi kahretmesin ya. Bunu yememiz lazımdı, niye tekme atıyoruz hamburgere ya? Arkadaşlar videoya başlayalı yaklaşık dört gün oldu ve dört gündür hala bir şeyler tekmeliyorum. Ayaklarım artık uyuşmak üzere ve şu anda tam dört bin iki yüz paramız var ve konteyner tekmeliyordum en son arkadaşlar. Hemen şuradan gelip nesnelerden artık yatak tekmelemeye <laughs> başlayabiliriz. Yatak tekmeleyeceğiz. Mutasyonlardan da gelip şuradan tavşanı alıyorum arkadaşlar ve artık neredeyse maksimum mutasyona ulaştım. Yani bir süreliğine maksimuma ulaştım çünkü on bini muhtemelen dolduramayız. Çünkü yatak bize ne kadar veriyor? iki yüz değil otuz üç veriyor arkadaşlar yatak. Oha bu ne? O da kocaman, şuna bakın. Allah'ım ya, ben hala insanım bu arada arkadaşlar. Üstümüzde de ismimiz yazıyor. İnsan mı? Şu anda insanız arkadaşlar ve nereye kadar ilerliyoruz bilmiyorum. Ogre var bir tane. Ogre ne onu da bilmiyorum. Muhtemelen uzaylı gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü buralarda Cadılar Bayramı, Cadılar Bayramı evleri var ve bunların ne olduğu hakkında da bir fikrim yok. Bunları ta en üstüne kadar çıktı mesela bir tane çocuk. Ben de geliyorum kanka ben. Allah oğlum ses geliyor lan buradan. Kanka selamünaleyküm, ne haber la? Sen üstüne tekme atsan ne olur? Uf, bin, bin beş yüz, bin beş yüz vurdum ve öldü çocuk. He arkadaşlar şimdi şu anki gücümüz bin beş yüz ya sol tarafta. Ne kadarsa gücümüz o kadar vurabiliyoruz, hasar vurabiliyoruz birilerine. Abi şimdi anladım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Vallahi bak oyun eğlenceli bir şey. Ha, şu anda öğrendim daha bunu. Yani ben hala yatağa vuruyorum arkadaşlar. iki bin gücüm oldu, şunları bir satıyorum. dört bin param oldu, hemen gelip şuradan yeni bir şeyler alacağım. Arkadaşlar paranız biriktikçe gidip satın ve yeni bir şeyler alın. Çünkü bunlar çok önemli yani. Mesela şu anda üç bin beş yüz paraya kitaplık satın aldım ve beş bin iki yüz param olduğuna gelip burada otomat makinesi alacağım. Artık kitaplık tekmeliyoruz ve her vurduğumuzda kırk dört gücümüz geliyor, tamam mı? Bu oyundan nereye kadar böyle devam edecek bilmiyorum. <laughs> Cidden ya, her şey çok saçma ya. Oha o ne? Arkadaşlar ta dağ tepesinde bir adam var, gördünüz mü? Bu adam kesin birinci ya. dokuz x'i kesin bu adamın adı o. Ya da Migo, bilmiyorum, ikisinden birisi. Abi adama bakın. Bu herif nasıl bu kadar yükselmiş peki? Bir fikri olan var mı arkadaşlar? Oha adam, adamdan dumanlar çıkıyor. Bu kaç tane rebirth atmıştır Allah bilir ya. Kanka selamünaleyküm, senin adın ne? Ay evet dokuz x'i tam tahmin ettiğim gibi. Kanka kanka niye böyle bir şey yaptın ya? Adam geldi kafamıza tekmeyi vurdu ya. Boştan yere öldüm iyi mi? Şimdi hırslandım, gidip bu adamı öldürmeye çalıştım da arkadaşlar. Adam üç milyon kası var, muhtemelen öldüremem. O yüzden hiç boştan yere uğraşıyorum. <laughs> Oyun her ne kadar saçmalığını korusa da arkadaşlar e, çok saçma bir şekilde oyun sardı.
Niye o kadar eğlenceli <laughs> bilmiyorum ama ben burada şu anda kola otomat makinesi tekmeliyorum. Evet, kola otomat makinesi tak tekmeliyorum şu an. Daha önce kola otomat makinesi görmemiş olan varsa abi kola otomat makinesi. <laughs> La oğlum gene kim geldi bana vurdu ya? Allah'ım ya, yanımda yürüyorlar, yanımda yürürken beni öldürüyorlar arkadaş ya. İyi lan gelin V S yeri gelin. Şu anda iki bin gücüm var. Şu anda herkesi öldürebilirim muhtemelen. Tabi seni öldüremeyebilirim. Sen birazcık benden büyük gibi görünüyorsun kanka. Sen gerçekten benden birazcık büyük gibi görünüyorsun kanka, gelme. Oo beş bin gücü var şu an görüyorum. Kaç hasar vurduğunu görüyorum. beş bin gücü var arkadaşlar. İyi lan gel lan buraya. Nasıl tek yedim ben ya? Ya arkadaşlar herkes çok güçlü. Ben hala çok güçsüzüm ya. Allah kahretmesin. Kanka sakın buraya gelmeye çalışma yoksa seni öldürürüm. Evet öldürürüm demiştim. <laughs> Şu anda tam on bin gücüm var. Maksimum güçteyim arkadaşlar. Eğer öldürebilirsem herkesi öldüreceğim. Şimdi selamın aleyküm kanka. Sen bir yat aşağı. Sen bir öl kanka. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Şimdi başka ölmek isteyen edenler var mı? Buralarda P V P açık mı bilmiyorum. Evet burada kapalı. Burada kimseyi öldüremiyoruz. Tamam başka birileri var mı bakalım. Üstüne mi bassak milletin yoksa kafasına kola otomat makinesi mi fırlatsak bilmiyorum. Yalnız o birinci adam nerede? dokuz x'i? Oo dokuz x'i çıkmış. Tamam o çıktığına göre kral benim lan. Oha Dodo. Arkadaşlar yüz kırk beş bin gücü var. Benim on bin lan. Adamın yüz kırk beş bin gücü var kanka, pardon ya. Tamam ben seni öldüreceğim. Ben seni öldüreceğim. Gel buraya gel. Evet birisini öldürdü. <laughs> Tabii ben küçükleri öldürürüm. Dodo tamam gelme gelme gelme. Pardon kanka. Kanka vallahi özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Kanka vallahi yanlışlıkla öldürdüm la. Ben o senin arkadaşın mıydı la? Oğlum vallahi özür dilerim. Hadi ağacın üstündeyim lan, gel hadi gel. Gelmesine gerek yok oğlum, uzaktan öldürebiliyormuş. Aa pardon dedim ilk ya. <laughs> La gelin la buraya, siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Oha bu çocuk niye ölmüyor? Bunun gücü kaç böyle? otuz kere vurdum ölmedi la. Ya arkadaşlar milleti öldürmek size hiçbir şey kazandırmıyor ya. O yüzden ben gidiyorum bunları satacağım. Evet on bin altınımız var. Gelip burada paramızı harcayalım. Şunları alalım. Mutasyona paramız yetiyor mu? Aa köpek mutasyonu yirmi beş K maksimum. Hemen alayım, bekle kanka. Ve köpek mutasyonunu da aldım. Şu anda artık gücümüz yirmi beş K'ya çıktı arkadaşlar. Fakat yirmi beş K için tabii ki de beklememiz gerekiyor. Böyle iki buçuk saat sonra falan muhtemelen yirmi beş K'ya ulaşır. Çünkü gerçekten bayağı yavaş. Yani az öncekine göre birazcık daha hızlı olabilir. Fakat sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Evet öldürmeye çalışıyor ve öldürdü. Arkadaşlar herkes beni öldürüyor. Ben küstüm gidiyorum. Evet arkadaşlar bugünkü en saçma oyun serimizin de sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. He beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.